O suratsız kadına ve kızına çok iyi bir ders vereceğim.
Dinle Gopi, kızım Rashi'nin benimle konuşmasını sağla. Yoksa hemen canıma kıyacağım.
Aa! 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 Yenge!
Çekil! Frenler boşaldı.
Beni ne kadar çok strese soktuğunun farkında mısın?
Hayır kızım.
Lütfen. Anne lütfen. Benden uzak dur.
Bu sarıyı sana verdiğimden bir başkasına söz ettiğini işitecek olursam, o zaman ağzını bir kumaşla bağlayacağım Gopi gelin. Anladın mı? Beni anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.